Merhabalar. Bu videoda uzun pütürlü oyunculara karşı nasıl oynanacağını inceleyeceğiz. Uzun pütürler amatör oyuncular arasında çok yaygındır ve insanlar uzun pütürlerin çalışma prensiplerini bilmedikleri ve buna alışkın olmadıkları için genellikle onlara karşı oynamakta zorlanırlar. Profesyonel düzeydeki oyuncularda uzun pütürleri nadir olarak görürüz. Ancak yine de dünyanın bazı en iyi oyuncular arasında uzun pütür kullanan oyuncular vardır. Bu oyuncuların en meşhurlarından biri Manika Batra'dır. Manika Batra raketinin düz ve pütürlü tarafını sürekli değiştirerek hem rakibin kafasını karıştırır ve hem de rally'nin ritmini değiştirir. Bu videoda uzun pütür prensibinden ve uzun pütür kullanan bir oyuncuya karşı onları yenme taktiklerinden ve onlara karşı oynarken hangi düşünceyle oynamak gerektiğinden bahsedeceğiz. Top spin yaptığınızda rakibiniz chop yaparsa o top size kesik olarak geri döner. Eğer kendine güveniyorsan bu topa loop yapmalısın. Güvenmiyorsan bu topa push yapmalısın. Yani dürterek ittirip içeri vermelisin. Bu durumda sana geri dönecek top, top spinli olacaktır. Yani temel olarak sizin top spininiz kesik topa, kesiğiniz top spin topa dönüşür. Bunun için uzun pütürden gelen topun sizin topunuzun tam tersi olarak geleceğini hep aklınızda bulundurun. Ve bu prensibe göre oynamayı alışkanlık haline getirin. Bununla birlikte spin hakkında derinlemesine bir anlayışa sahip olmanız ve kendi vuruşunuzun hangi spini yarattığını bilmeniz gerekir. Uzun pütüre karşı oynarken mentalite çok önemlidir. Kafanızı karıştırmamaya dikkat etmelisiniz. Ne kadar kuvvetli top spin çekerseniz karşılığında o kadar kuvvetli kesik top size gelir. Bu gelen kuvvetli kesik topu iki türlü karşılayabilirsiniz. Topu push tekniğiyle, yani dürtüp ittirerek içeri verebilirsiniz. Ya da eğer siz de kuvvetli bir kesikle topu içeri verirseniz size dönecek bir sonraki top biraz havada yalpalayarak gelecektir.
Her iki durumda da size dönecek bir sonraki top, top spinli olacaktır ve buna atak yapabilirsiniz. Topu dikkatlice izleyin ve top düşene kadar bekleyin. Ardından top spininizi iyi bir kontrollü spin olarak yapın. Şimdiye kadar uzun pütürün çalışma prensibinden bahsettik. Şimdi de uzun pütüre karşı oyun taktiklerinden bahsedelim biraz. Buradaki en önemli şey kendinizin hangi toplara karşı daha iyi atak yapabildiğinizi bilmeniz gerektiğidir. Eğer keseye karşı daha iyi atak yapabiliyorsanız o zaman rakiplerinizin size kesik top göndermeleri için onları zorlayacaksınız. Eğer tam tersi ise, yani top spin'e karşı daha iyi atak yapıyorsanız rakiplerinizi top spinli top göndermeleri için zorlayacaksınız. Bu sizin kontrol edebileceğiniz bir şeydir. Örneğin diyelim ki kesik topa karşı daha iyi atak yapabiliyorsunuz. Bu durumda rakibinizin uzun pütürüne hızlı uzun bir top spinli servis atabilir ve ardından size gelecek kesik topa atak yapmaya hazırlanabilirsiniz. Bazen rakibinizden kuvvetli kesik top dönerse bu topa karşı kontrollü bir loop yapmak için vücut pozisyonunuzu uygun bir şekilde ayarlamalısınız. Bu taktik kesiğe karşı loop yapabilen oyuncular için uygundur. Peki loop yapamıyorsanız o zaman nasıl servis atmalı, ne yapmalısınız? Bu durumda rakibinize kısa kesik servis atarsınız. Rakibiniz push yaparak servisinizi karşıladığında size geri dönen top top spinli olacaktır. Ve siz de atağa hazır olmalısınız. Rakibinizden geri dönen top size süzülerek gelebilir. Bu nedenle acele etmeyin. Başarı olasılığını artırmak için ilk önce topun masada sıçramasını bekleyin ve topa sürttürerek karşı tarafa top spinli olarak gönderin. Çoğu zaman ilk vuruşta sayıyı alamayabilirsiniz. Ralliyi iyi bir atak veya loop ile bitirebilmek için sabırlı olmalısınız. İyi bir şansın gelmesini dikkatlice beklemelisiniz. Kolayca sayı kaybetmeyin. Ataklarınızın tutarlılığını koruyun ve ardından uygun olduğunuzda bitirici vuruşu yapın.
Uzun pütürlerin sağ tarafına çaprazdan uzun hızlı servis atmak ve dönen topa atak yapmak iyi bir taktiktir. Atak yapma şansınızın olmadığı durumlarda iyi bir atak şansı yakalayıncaya kadar rallide kalın. Uygun bir durumda atak yapın. İyi bir uzun pütürlü oyuncuya karşı 1-2 atakla sayı kazanmak kolay değildir. Burada tutarlılık esastır. Uzun pütür prensibinde tutarlı olmak esastır ve spini tersine çevirir. Uzun pütüre karşı daha fazla oynadıkça alışmaya başlayacaksınız ve ona karşı oynamanın o kadar da zor olmadığını göreceksiniz. Teşekkürler.